Günaydın arkadaşlar. Evime ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber muhteşem bir krep yapacağız. Sebzeli krep. Aslında bu çörek olarak geçiyor. Ama şimdilerde krep olarak geçiyor. Bunun için gerekli malzemeler neymiş hep beraber görelim. Evet, şöyle evimizde olan patates, bir adet kuru soğan, bir adet kırmızı kapya biber, yeşil soğan ve dereotu. Şimdi önce patateslerimi rendeleyeceğim. Küçük tarafıyla rendeliyorum, çiğ koyacağımız için. Gayet ince olması gerekiyor çünkü kreple beraber pişmesi için. Gerçekten muhteşem bir tarif ve doyurucu bir tarif oluyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi patateslerimiz sulu olduğu için hemen onun bir suyunu alacağım. Çok fazla almama gerek yok. Şöyle ilave ettim. Şu kadar bir suyunu aldım. Evet, şimdi diğer malzemelerim. Şimdi şöyle dereotumu ilave ediyorum. Çok çok ince olmalı. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kum gibi oldu hepsi. Şimdi soğanım, o da aynı şekilde incecik olacak. Evet, onları da şimdi şu şekilde Evet, gördüğünüz gibi incecik oldular. Şimdi kapya biberim aynı şekilde. Hemen soğanlarımı Evet, soğanlarımı da ilave ediyorum. Şimdi hamuru için gerekli malzemeleri söylüyorum. Hemen şöyle bir buçuk su bardağı su, kuru maya, bir paket kuru maya suyun içine bırakıyorum, ılık suyu. Şöyle bir onu açıyorum. iki çay kaşığı şeker atıyorum hamurun açılması için.
Şöyle gördüğünüz gibi. Mayamı iyice açtım. Hemen bir buçuk bardak süt, bir çay kaşığı dolusu tuz, yarım bardak zeytinyağı. Şöyle. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Unum gayet böyle cıvık bir un olacak. Çünkü tavada pişeceği için. Pürüzsüz olması için iyice çırpıyorum. Un tamamen göz kararı. Normalde tarifte üç e, su bardağı yazıyor. Ama bunu siz ayarlayacaksınız. Koyduğunuz malzemeyi fazlalaştırabilirsiniz, azaltabilirsiniz kişi sayısına göre. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. Evet, bu şekilde iyice pürüzsüzleşti. Şimdi az önceki doğradığım kırmızı kapya biber, kuru soğan, dereotu, yeşil soğan ve rendelenmiş patateslerimi ilave ediyorum. Şöyle. Muhteşem bir renk aroması oldu. Şimdi buraya bir çay kaşığı karabiber, Bir çay kaşığının dolusu kırmızı biber. Evet, hamurum oldu bu şekilde. Akışkan olması gerekiyor demiştim bunu başta. Şöyle tekrar bir toparlayalım. Evet. Çırpıcıyı çıkarıyorum. Evet. Şimdi hamurumu bir on beş dakika şu şekilde dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, ben tavamı koydum ocağıma. Altını da az açtım. Kısık ateşte olacak. Şimdi tavamı şöyle bir yağ gezdiriyorum. Onu da böyle her yerine gezdireceğim. Yapmış olduğum malzemeden yağım biraz kıssın. Şöyle gezdirirseniz içinde her tarafı eşit pişer. İki kepçe ve onun yayılmasını sağlıyorum şu şekilde. Bir kaşık yardımıyla her tarafına yayacağım. Evet. Böyle ara ara havalandırın kenarlarından. Evet, şu şekilde havalandıra havalandıra pişmeye devam ediyor. Evet, şu şekilde çevirdim. Alt tarafı pişmeye devam ediyor. Şöyle çok az bir kenarlarından yağ. Evet.
Evet, şimdi ikinci krebimi koyuyorum. Şöyle. Tekrar yayıyorum. Evet, ikinci krebim de şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Son bir tane kaldı. Evet. Son krebimi de bu şekilde çeviriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem oldu. Şimdi şöyle kesiyorum, yumuşacık. Gerçekten muhteşem lezzetli oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık. Ağızda dağılan enfes bir şekilde. Evet canlar. Bugün de ben bir sebzeli krep tarifi verdim. Bu normalde dediğim gibi çörek olarak geçiyor, e, tariflerde. Yapan, yiyen, <laughs> lezzetini beğenen herkese şimdiden afiyetler olsun. Bugün benim mutfağımdan bu kadar. Dostça kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.